Shift shift.
Oh döndüm tamam. Değişik şeyler yaşadım orada.
Geldi.
Ölme kanka.
Amına koyayım.
Kanka.
Murat. Murat.
Ha yok.
Tabii körü ama bu.
Yok onu onu görmedin.
Sarmal bomba yolda.
Kanka dokunsan ölüyor adama. yüz sekiz vurdum.
Sarmal bomba yolda. Alarm botu kuruluyor.
yüz sekiz dedi kanka. Dokunsan ölüyor. Benim hatam.
Tarek gitti.
Yani Murat'ın iki vurması dışında hiçbir sorun yok. <laughs> Benim bir vurmam dışında.
Buldum. Sarmal bomba çıktı.
Kare T S attım.
Taretin eğimi benden iyi.
Yani T R T T R T hiç hiçbir sorun yok şu anlık. T R T öldü tamam.
Kanka bak şimdi nerede o? Bir dakika. Yüzüne bakarak konuşmak istiyorum.
Bana yamacı atsana canım.
Onu bana bir at önce. Bana at kanka önce bir yamacı.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Ben almadım ama ha. İste kanka bir de.
<laughs> Murat T R T'nin eğimi daha iyiymiş öyle diyorlar.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Kafayı yiyeceğim.
<laughs>
Gerçekten bu arada Taret'in eğimi daha iyi. Her neyse.